Ebu Bekir radıyallahu anh Rumlarla savaşmak için Şam'a asker göndermek istiyordu. Bunun için Ali, Ömer, Osman, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Said bin Zeyd ve Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anhum gibi Bedir ve diğer savaşlarda bulunan muhacirin ve ensarın büyüklerine haber gönderip yanına gelmelerini istedi. Geldikleri zaman kendilerine, arkadaşlar, Cenab-ı Allah'ın nimetleri sayılamaz ve kullarına verdiği mükafatları hiçbir amel karşılayamaz. Hamd ve senalar olsun ona. Size yaptığı iyiliklerden biri de şudur ki, aranızdaki karşılıklı husumet ve düşmanlıkları gidererek sizi tek vücut halinde bir toplum yapmış, sizi İslam dinine hidayet etmiş ve sizden şeytanı uzaklaştırmıştır. Bir daha Allah'a şerik koşacağınıza ve Allah'tan başkasına ibadet edeceğinize artık şeytanın ümidi yoktur. Bugün bütün Araplar artık bir ananın ve bir babanın oğullarıdır. Öyle görüyorum ki Şam'da Rumlara savaş açtığın takdirde Cenab-ı Allah Müslümanlara zafer verecek ve kendi kelimesini üstün kılacaktır. Kaldı ki böyle olmasa bile bizatihi savaşta Müslümanlar için büyük kazançlar vardır. Zira Müslümanlardan kim savaşta ölürse şehit olarak ölür. Allah katında en büyük ecirler elde eder ve kim sağ kalırsa dinini müdafaa ettiği için mücahitlerin Allah katındaki ecrini kazanmış olarak sağ kalır. Benim görüşüm budur. Siz ne diyorsunuz? Hazreti Ebubekir böyle dedikten sonra sahabe-i kiram tek tek fikirlerini açıkladılar. Hepsinin ortak bir kararı vardı. Ey Ebubekir, sen isabetli bir görüş sundun. Ne olur bu fikrini, bu düşünceni hayata geçir. Biz de seni destekleyeceğiz dediler. Ama Hazreti Ali hiç konuşmuyordu. Hep susup dinliyordu. Hazreti Ebubekir Ali bin Ebi Talib'e dönüp ona şöyle dedi. Ya Ali, sen niçin konuşmuyorsun? Senin görüşün nedir? Ali radıyallahu anh şöyle söyledi. İstersen ordunun başında bizzat bulun, istersen başkasını gönder. Rumlarla savaş açtığın takdirde inşallah onlara galip geleceksin. Ben böyle biliyorum dedi.
Ebu Bekir, hay Allah sana hayır müjdesi versin. Sen bunu nereden biliyorsun dedi. Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz'den, bu din kuvvetlenip bu yolun talipleri yeryüzünde hakim oluncaya kadar daima kendisine karşı olanlara galip gelecektir diye buyurduğunu kulağımla işittim dedi. Ebu Bekir, Subhanallah, bu ne güzel bir hadistir. Sen beni sevindirdin, Allah da seni sevindirsin. Bundan sonra Ebu Bekir kalkıp Cenab-ı Allah'a hamdü sena ettikten ve Resul-i Zişanına salavat getirdikten sonra, ey nas, Cenab-ı Allah size İslam dinini ihsan etmiş, sizi cihat ile şereflendirerek diğer din saliklerine üstün kılmıştır. Öyleyse ey Allah'ın kulları hazırlanın. Ben size şimdi komutanlar tayin eder ve sancaklar bağlarım. Şam'da Rumlarla savaşmaya gideceksiniz. Rabbinize itaat edin. Komutanlarınızın emirlerine uyun. Niyetiniz, yiyip içeceğiniz ve giyeceğiniz iyi olsun. Cenab-ı Allah'ın daima günahtan korunanlarla, iyi olup iyilik edenlerle beraber olduğunda şüphe yoktur, dedi.